Arkadaşlar artık yeter. Ben de o yorumları görünce üzülüyorum ama benim de elimden yani bir şey gelmiyor. Ne yorumlarından bahsediyor olursam arkadaşlar, yorumlarımda bir de hardcore serisine al yorumları geliyor sürekli ve ben de sizi almak istiyorum ama bende bir sıkıntı var. Benim Minecraft'ımda direkt. Tamam. Bu sıkıntıdan dolayı ben hiçbir şekilde oturum açılmıyor. Error veriyor yani. Hardcore serim bitince ben yeni seride hepinizi alacağım zaten. Bunu defalarca yorumları yazıyorum ama hiç kimse görmüyor. Artık yani ben de dedim ki video atmam lazım, yoksa yorumları böyle gelecek, açıklama yapmaktan cidden ben de yoruldum. Olmalılar. Bakın. Söylüyorum. Mesela ben e-postamı falan giriyorum. Her şeyimi giriyorum. Tam oturum açılacak, error veriyor. Ben yeniden bir Minecraft yüklemem lazım ama o zaman da hardcore serimiz bitecek. Ve ben o seride bayağı bir ilerledim. Bir de o kadar ilerleyebileceğimi düşünmediğim için ben de düşünemem. Hem o yüzden hiçbir şekilde de sizi alamıyorum. O seri için Minecraft'ımı silip yeni Minecraft yükleyeceğim zaten. Bunu defalarca söyledim ben size. Defalarca. Ama yorumlara bakmıyorsunuz ki arkadaşlar. Bir kere yorum yapıyorsunuz, ondan sonra şey oluyor. Ya bu adam bizi almıyor. Arkadaşlar siz gelmiyorsunuz ki. Siz bakmıyorsunuz yorumlara. Ben hani toplulukta paylaşsam yine görmeyeceksiniz. Ben o yüzden video atmak zorunda kaldım. Şu anda bir saat sonra okula gideceğim. Ama sırf sizin için şu an video çekiyorum. Bana okullar nasıl yetiyor? Söylerseniz yorumlarda iyi olur. Ya. Yani bakın, ben yeni serimde Zombie Craft'ta sizi alacağım zaten. Zombie Craft'ta sizi alacağım. Zombie Craft'ta. Şu an bu normal hardcore serisinde alamam. Çünkü oyunu silersem ve tekrar yüklersem Minecraft'ın hesabım gidecek. Ya bu adamlar bot. 4000 canlı karakter oynuyorum. Hala şey yapıyor. Allah rızası yapsın. Arkadaşlar bakın tekrar söylüyorum, tekrar ediyorum. Allah rızası için dinleyin artık. Ben yeni hardcore serimde sizi alabiliyorum.
Çünkü oturum açılmıyor bende. Hiçbir şekilde. Çok fazla denedim. Oturum açmayı zaten biliyorum. Merak etmeyin yani o sürede bir sıkıntı yok. Ama işte böyle oluyor ve o giremiyorum. Hardcore serisi bittiği zaman sizi alacağım. Yani biraz sabırlı olun ki seriye gelebileyim. 5 yazdı. Sırf sizin için bakın isterseniz ben gideceğim. Birazdan Pem'i satın alacağım. Ondan sonra gideceğim buradan. Oğlum burada niye 3 savaşçı var lan? Arkadaşlar Zombie Craft'ta neler olacak şöyle söylemek istiyorum. Zombie Craft'ta bir paraşütle aşağı ineceğiz. Oradaki itemlerle şey yapacağız ve bakın eğer ben ölürsem seri bitiyor. Yani siz ölürseniz seri devam edebilir ama benim ölmemem lazım. Ben ölürsem seri direkt olarak bitiyor. Niye? Ben hiçbir şekilde bakın hiçbir şekilde de ölmemem lazım. Zaten o yüzden ben Zombie Craft yapmak istiyordum. Ama modları denediğimde aşırı zorlanıyordum. Ben bu yüzden bu artık yeni bir hardcore serisine başladım. Benim size atmadığım bir sürü hardcore serim var. 100 gün boyunca hayatta kalmak için çok fazla şey yaptım. 99. günde öldüm. Ondan sonra bir ay boyunca video atmadım. Önceden hazırladığım videoları attım. Falan ya. Abi Pem'i satın alıyorum şöyle. Normalde grip çekecek ama neyse. Pem'in skin çıktı kutudan. Bu arada ben buradan sen de oynayacağım. Bakın. Zombie Craft'ın mod pack'lerini ben zaten çok fazla denedim. Ama çok zor. Aşırı aşırı zor. Hani olmuyor. Deniyorum deniyorum. Mod pack'te sürekli ölüyorum. Maksimum 3. güne kadar hayatta kalabildim. O yüzden ben hardcore serisine başladım. Ve kalplerimizi hepimiz 44 kalp yapacağız. Bunun için şey yapacağız. Herkes gidecek 44 kalbe kadar bekleyecek canımızın 44 kalp olduğunda, 44 kalp olduğu anda hepimizin ben oyundan çıkacağım, modpack'i kapatacağım ve 44 kalple oynamaya devam edeceğiz. Çünkü zombiler aşırı fazla vuruyor ve Allah'tan bu seride böyle bir bak keşfetmişim. Bu sayede hiçbir şekilde ölmeyeceğiz.
Ve bakın arkadaşlar, bu benim oynayacağım hani ne Upload Guns modu var ya, silah modu. Zombie Craft'la hiç uygun değil. Bir de artık arkadaşlar şöyle bir şey de olacak. <laughs> 15. günde Zombie Craft'ın vampir modu da ekliyorum. Yani daha daha zor olacak. Bu seride ölmemiz çok zor olacak. Ve bakın sırasıyla hepinizi aynı anda sunucu alacağım. Ve su ismi veriyorum. Mesela ben Zombie Craft'ı çekiyorum ya, siz de çekebilirsiniz. Ama hani hep bir tane işaret var ya. Şimdi hani bir tane şey var ya, mesela bir işaret koyuyorsun, ondan sonra benim ismimi yazın, o işaret ismimiz mavi gözüküyor ya. Gidiyorsunuz oradan hani var ya, o işaret koyuyorsunuz, game over alt ve over 1.15 yazıyorsunuz. Beni sabitliyorsunuz. Öyle yaparsanız mutlu olurum. Çünkü benim serim olduğu için size de iyilik yapacağım ve zaten arkadaşlar şimdi demeyin. Abi ben sana aboneyim, bana da abone ol demeyin. Ne mi? Abi Allah rızası için bir şey demek istiyorum ben size. Ben size hepinize aboneyim. Tüm abonelerime aboneyim. Bu arada 93 abone için çok teşekkürler. 200 abonede de gideceğim. Hardcore'dan Netherite arayacağım. Netherite olmaya çalışacağız ama buna olamayacağız büyük ihtimalle. Çünkü Netherite set için biz yükseltme sablonu lazım ve o sablon 5 yıl oldu sanırım. 5'in ortasındaki sandıktan çıkıyor, bir de çok sıkıntı. Bir de setim hiç güçlü değil. Bir de Vampire Craft da üstüne geliyor. Yani hamlesi olsun. Bakın bizim yapacağımız şeyler. Mob farmı, demir farmı. Yani hepimiz bir farm yapacağız. Hep birlikte. Başaracağız bu seride hayatta kalmayı. Hayatta kalacağız. Ölmeyeceğiz asla. Bana söz verin. Asla ölmeyeceğiz. Aramızdan birisi ölmesini hiç istemiyorum. Daha önce benim eskiden bir tane serim vardı. Arkadaşımla Zombie Craft'ın Vampir modunu oynuyorduk. Gittik. Dik. Ne oldu biliyor musunuz? Adam zombiye sıkacak diye bana sıktı. <laughs> Orada öldüm ben. Ben bir de hardcore'dayım. O survival'da. Öyle bir modpack de buldum, onu da indirdim.
Abi 1 v 3 attım ya. 1 v 3. Akla lan üstüme sıkıysa. Ha? Üstüme akla. Ulti basayım. Keserim ki ben bunu. Keserim ki ben seni. Kolayca keserim. Akla lan üstüme. Ha akla. Akla akla. Allah rızası için. <laughs> Adam orada kaldı. 1 v 3 attım. 1 v 3 değil aslında, 2 v 1 ama neyse. Edgar hiper şarjını bekliyoruz. Ulti kasmam lazım Frank'ten. Spike main'seniz Frank'leri alabilirsiniz. Abi kolaydı. Neyse arkadaşlar, video bu kadardı. Umarım anlamışsınızdır artık. Yani anlamanızı bekliyorum artık yani. Lütfen. Son star hediyesini açacağım. Efsanevi çıkarsa 0 abone olayım. Çıkmadı. Neyse, like atıp abone olmayı unutmayın. Seviyorsunuz. Bye bye. Spike.